Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel son olarak yüz olduğu markanın davetinden şıklığıyla göz doldururken objektiflere verdiği pozlar olay oldu. Geçtiğimiz günlerde bir tören dekolteli mor elbisesiyle boy gösteren Hande Erçel verdiği pozlarla resmen gözlerimizi kamaştırdı. Güzel oyuncu son olarak sevgilisi Kerem Bürsin'i resmen kıskandı. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.